Bir daha aynı yere gelsene ondan bir yere. Şuraya.
Komşumuzun hayvanları bir 50-55 taneydi. Urfa tarafından yüklenmiş. İşte buraya gelince burada da bir kaza yapmış gece saat 3 civarında. İki tanesi telef oldu. Ölmüş ikisi. İşte bir 15 kadar da kayıp şu an. Arıyoruz. Drone'la jandarma sağ olsun geldi. Şey yapıyor. Drone'la bakıyor şu an, araştırıyoruz. Biz bulmaya çalışıyoruz. Geçmiş olsun komşumuza.
Gir çık abi.
Şey yapalım ya komutanım. Onu var ya bu tarafa şurada şu söğütlerin oluyor şuralar.